Sahibi olduğum dizim tutmuyor, dünyayı gösteren gözüm görmüyor. Ömrümün baharı solmuş gidiyor, canıma kastım var yaşamam artık. Ömrümün baharı solmuş gidiyor, canıma kastım var yaşamam artık.
Arayan dostlarım beni bulmasın, doğmasın güneşim sabah olmasın. Kuytu bir köşede ömrüm son bulsun. Canıma kastım var yaşamam artık. Arayan dostlarım beni bulmasın, doğmasın güneşim sabah olmasın. Kuytu bir köşede ömrüm son bulsun. Canıma kastım var yaşamam artık.
Neşesi olmayan ömrün eyleyim, rüzgarda savrulan yaprak gibiyim. Böylesi hayatı nasıl seveyim? Canıma kastın var yaşamam artık. Böylesi hayatı nasıl seveyim? Canıma kastın var yaşamam artık.
Arayan dostlarım beni bulmasın, doğmasın güneşim sabah olmasın. Kuytu bir köşede ömrüm son bulsun. Canıma kastım var yaşamam artık. Arayan dostlarım beni bulmasın, doğmasın güneşim sabah olmasın. Kuytu bir köşede ömrüm son bulsun. Canıma kastım var yaşamam artık.